İyi akşamlar. Şu an ekranımızı paylaştığımız televizyonumuzun değerli ve duyarlı izleyenleri, bir eğitim dünyasında bu akşam bilgilenmek ve bilgilendirmek için yine bir aradayız. Bugünkü konuğum psikolojik danışman, N L P Uluslararası Psikoloji Eğitmeni Sayın Mahmut Kızılboğa. Sayın Kızılboğa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Teşekkür ederim.
Şimdi bir psikolojik danışmanı ya da N L P Uluslararası Psikoloji Eğitmenini konuk olarak alırsak ne konuşabiliriz? Çok şey konuşabiliriz aslında ama konuşmalarımızı bugün biraz sınırlandıracağız. Özellikle duygularımızın denetimiyle ilgili sohbet edeceğiz. Yaşamın sınava özgülenemeyeceğini konuşacağız.
Hı hı.
Sınavın düşmanımız olmadığını konuşacağız. Çünkü sınav dedik, aklımıza ilk gelen kesim, büyük kesim öğrenciler. Ö S S sınavı var hemen önümüzde.
Hı hı.
iki milyona yakın genç arkadaşımız bu sınava hazırlanıyor. Öncesi O K S sınavı var. Ee, yine bir milyona yakın gencimiz bu sınava hazırlanıyor. Tabii e, sınava hazırlanırken bir heyecansal duygu yaşıyorlar.
Hı hı.
Birçoklarında ya da bazılarında bu heyecansal duygular, e, aslında tabii heyecan çok insani bir duygu ama kontrol edildiği sürece bu heyecansal duyguları giderek işte kaygıya dönüşmeye başlıyor.
Hı hı.
Kaygı beraberinde işte korkuyu yaratıyor derken bir sınav karmaşası içerisinde psikolojik dengelerin zaman zaman bozulduğuna tanık oluyoruz. Ama bugün biz ağırlıklı olumsuzluk üzerine değil de genç arkadaşlarımızı bu sınava hazırlanma aşamasında onları nasıl isteklendirebiliriz, onları nasıl rahatlatabiliriz, onun üzerinde konuşalım diye düşünüyorum. Duygularımızı nasıl denetim altına alabiliriz Sayın Kızılboğa?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi K P S S'yi e, unuttuk gibi.
Unuttuk değil mi? <laughs> O da ya.
O da ciddi bir problem. Aynı zamanda kesinlikle ve e, sınama duygusu aslında bir heyecan e, kaynağı.
Sınav o kadar çok ki yaşamımızda.
Ve diyorlar ki e, mesela Selye diye stresin e, babası olarak bilinen adam şey diyor. E, stres yaşamın tuzudur.
Bunu söylüyor, itiraf ediyor. Frankl'ın söylediği bu.
Hı hı.
Şimdi hiç gerilimin olmaması yaşamda bir boşluk yaratır. E, aşırı gerilim de sıkıntı yaratır. Dolayısıyla biraz gerilim, e, biraz heyecan, biraz kaygı aslında yaşamın tuzu biberi harekete geçiren bir duygudur. E, ya da bir güdüdür, bir motivasyondur. Düşünsenize mesela hiçbir kaygımız yok, hiçbir şeyle ilgili hiçbir telaşımız ve heyecanımız yok.
Yaşam çok anlamsız olurdu galiba.
Kesinlikle hiçbir şey yapmayız. Bizi iten hiçbir güç olmaz. E, tam bu noktada e, şimdi sınavlar var ve sınavlara girdiğimizde bir heyecan duygusu doğal olarak yaşayacağız. Bu heyecan duygusu, bu tatlı heyecan duygusu eğer bizim e, başarımızı, motivasyonumuzu, performansımızı, potansiyelimizi ortaya koymayı e, engelleyecek bir duruma çıkarsa biz bunun çözümünü sunacağız.
Evet.
Bunu
Orada tehlike birazcık başlıyor gibi değil mi?
kesinlikle bu duyguyu burada ehlileştireceğiz. Şimdi bu duyguyu anlatırken bununla baş etmeyi, duygularımızı tanımayı, kendimizi tanımayı anlatırken duyguların bir e, işleyişini öğrenmek lazım. Hani neden varlar duygular? Mesela korku ve kaygı e, iki duygu, iki farklı duygu aslında ve genelde birbirine karıştırılır.
Hı, evet.
E, mesela derler ki e, korku e, çok hayati bir duygudur. Yaşamı sürdürmek için gerekli olan bir duygudur. Kaygı da motivasyon için gerekli olan bir duygudur. O, o da hayati bir duygudur. Şimdi bu duygular olacak elbette. Biz burada işte tamamen duygusuz bir durum yaratmayacağız. İşte ruhsuz bir psikoloji yaratmayacağız. Biz ruhu olan, duygular olan bir psikolojide bunlara sahip olmayı ve kontrol etmeyi öğreneceğiz. Bu sadece sınavla ilgili değil, aynı zamanda e, duygu durumu sıkıntıları yaşayan insanlarla ilgili, e, kaygılanım bozukluklarını yaşayan, depresyon, panik atak e, gibi e, duygu durumu bozukluğu yaşayan insanların da aslında buradaki önerileri kullanabileceği bir yaklaşım.
Zaman zaman farklı oranlarda hepimiz bunları yaşarız değil mi hocam?
Kesinlikle, yani gündelik yaşamın kendi akışında ciddi anlamda stres yaşıyoruz. E, bu stres de aslında e, düşüncelerimizin yarattığı duygu durumuyla ilgili. Bunu ileride anlatacağım akışın içerisinde.
Hı hı.
E, burada korku duygusundan bahsettik. Oldukça hayati bir duygu olduğu söyleniyor. E, derler ki en son Etiyopya'da sanırım e, Ahmet Bey bir insan iskeleti buldular. dört milyon yüz yaşında. Daha önce dört milyon yıllık e, bir buluntu vardı.
Hı hı.
dört milyon yüz yaşında. Şimdi dört milyon yüz yıllık bir beyin aslında, bir birikim e, insanlık tarihi için, insan için. Ve derler ki insanın evrimsel gelişimi sürecinde önce beyin sapı oluşur. E, bu nefes alıp vermeyi kontrol eden kısım. Bunun üzerinde daha sonraki süreçte oluşan amigdala ya da limbik sistem denilen duygu kısmı, neokorteks kısmı denilen mantıksal süzgecin geliştiği kesim ise daha sonraki yıllarda gelişen bir durum. Belki insanların on binli yıllarda bu devletçi yapıları kurmalarıyla beraber gelişen bir kısım, analitik düşünce sistemini bulmalarıyla gelişen bir kısım, bir felsefecilere göre.
Şimdi bu ceninin gelişiminde de böyle. Bebeğin gelişiminde de böyle. Önce e, beyin sapı oluşur, ondan sonra limbik sistem oluşur, ondan sonra neokorteks oluşur. Biz hani çocuklar derler ya sıfır altı yaşına kadar her şeyi emerler, her şeyi alırlar. Aslında burada bir de sıfır altı yaşına kadar öğrenilen şey sonra yaşamı etkiliyor diyorlar psikologlar. Ciddi anlamda böyle bir
Yani kişiliğin oluşumu.
hem fikirlik var. Çünkü bu dönemde yaşanan şeyler direkt duygu merkezini, amigdalayı etkilediği için, limbik sistemi etkilediği için daha sonraki yıllarda yaşamımızı etkiliyor. Şimdi dolayısıyla insanın bu gelişim tarihinde işte dört bin yüz yıllık bildiğimiz bu süreçte doğa olayları, yaşamın kendisiyle ilgili ciddi anlamda zorluk yaşayan bir insan soyu var. Ve bu da e, organizma kendisini sürdürmek için e, özellikle limbik sistemde savaş ya da kaç duygusu üzerine kurulu. Limbik sistemin mantığı bu. Savaş ya da kaç. E, dolayısıyla hani mesela korkudan insanın yüzü sararır derler ya. Aslında yüzdeki kan bacaklara akar daha rahat kaçmak için. E, tabii kaçmak ya da savaşmak üzerine organizmanın kendi varlığını sürdürmesiyle ilgili.
İlginç.
En son Balzac şey demişti buradaki titremeyle ilgili. Titreme de teslim olma duygusuyla ilgili. E, Vadideki Zambak'ta bu da ilginç bir bakış açısı. Gerçekten de hoşuma gitmişti. Şimdi tam bu noktada şimdi amigdala korkunun merkezi ve duyguların merkezi olarak da biliniyor. Neokorteks denilen yer de mantık merkezi. Şimdi korkuda gerçek bir tehlike var. Diyelim ki akşam evimizde uyurken mutfaktan bir gürültü duyduk. Bu dışarıdan gelen gürültü işitsel kortekse düştü. İşitsel korteks bunu aldıktan sonra hipokampus denilen hafızanın ana depolama kısmı denilen bir yer var beyinde. Direkt hipokampusa gönderir ve hipokampus çok hızlı bir şekilde bunu analiz eder. Bu tanıdık bir ses midir? Mutfaktan gelen ses. Karar verdiyse buna tamam, rahatlar. Ama karar veremediyse aynı zamanda da işitsel kortekse daha çok analiz yapan bu ne sesi? Panjur sesi mi, kedi sesi mi, rüzgar sesi mi, içeride biri mi var, mutfakta biri mi var? Bu gibi bunu analiz eder. İşitsel korteks daha mantıklı, daha hipotez üretir bu ne sesi diye. Sonra karar verirse işte tanıdık bir ses, işte rüzgarın sesi. Karar verirse organizma yatışır. Karar veremediyse buradaki e, hareket, nöronların hareketi ya da nörotransmitterlerin hareketi e, hipokampus, amigdala ve prefrontal lob denilen bir kesim arasında gider gelir durmadan sonra amigdala, buradaki aslında duygu merkezi, duyguyu yöneten kısım bu tedirginliği arttırır ve karar veremedi bu ne sesi diye. Sonra e, sinir sistemine, e, Bölgenin, bedenin diğer bölgelerine mesajlar gönderir. Bu şuna benzer, böyle daha net bir şekilde. Hani sonra mesajlar gönderdikten sonra diyelim ki böbrek üstü bezlerinden hızla adrenalin salgılanır. Adrenalini, adrenalini kalpteki o reseptörler, alıcılar ya da antenler alır. Bir tehlike var e, sanısı olur ve kanı hızlı bir şekilde pompalamaya başlar. Karaciğer devreye girer, hızla pompalanan e, kana glikoz salgılar. Aynı şekilde e, daha fazla oksijen almak için beden hızla nefes alışverişine girer. Şimdi bu bedende ya da zihinde çok hızla gelişen olaylar. Ve bu aslında e, korku anında.